Bursa Büyükşehir Belediyesi engelli vatandaşların sosyal hayatın her alanında yer alabilmesi amacıyla birbirinden farklı etkinliklere imza attı. Özel gereksinimli çocuk ve gençleri Gençlik Karacaali Gençlik Kampı'nda ağırladı. Herkes gönüllerince eğlenme fırsatı yakaladı.
Buraya geldiğimde özellikle annelerin gözlerindeki ışıltıyı görmek mümkün. Yani ne kadar hayırlara vesile olan işler yaptığımızı ortaya koymuş oluyoruz böylece. Velilerle görüştüğümüzde çocuklarının özellikle ileriye doğru biz olmadığımızdan hayatlarını nasıl devam ettirebilecekleri konusundaki kaygıları kendilerinden dinledim ve ben de onlara şu sözü verdim. Dedim ki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aktaş Bey, İnşallah önümüzdeki dönemde sizden sonra çocuklarımız ne olacak kaygısını ortadan kaldırabilmek için güzel projeler imza atacağız. Ben Bursa Engelliler Şube Müdürlüğü'ne de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon olmuş. Özellikle bir yıl içerisinde mesleki edinme anlamında çocuklarımızın yeteneklerini ortaya koyabilmeleri için resimde, müzikte, halk oyunlarında ve işaret dilinde başarılarını burada görmek beni çok mutlu etti. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ailelerin özellikle bize teşekkürlerini görünce çok inanılmaz mutlu oldum. Bu çocukların bize ihtiyacı var. Bizim de o çocuklara ihtiyacımız var.
Özel gereksinimli çocuk ve gençlerin sosyal hayata uyum süreçleri desteklenmesi hedeflenirken yaz tatillerini sosyal, kültürel ve sanatsal etkinliklerle dolu dolu geçirmeleri planlandı. Karacaali'deki 4 günlük kampa 7-35 yaş arası özel gereksinimli 64 çocuk ve genç katıldı. Kampa refakatçileriyle katılan çocuk ve gençler yüzme, kano, temel afet bilinci, plaj voleybolu, mini golf, masa tenisi, açık hava sineması gibi birbirinden farklı etkinliklerle keyifli bir tatil geçirdi.